Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rust serisinin bilmem nesini bilmem nesini oynuyoruz. Dur şimdi yakın sınmalı yakın bir yerde doğmamız lazım. Doğmamız lazım. Ee, bu arada arkadaşlar, orada doğmaya çalışırken ben size birkaç şey anlatırken server'a wipe geldi istek üzerine, hatta ben de oy verdim gelmesi adına. Ee, hatta gelmeden önce şey yaptım ben. Bir önceki video çekmiştim ama onu sildim, karışık kuruşuktu. Ee, bilmem ne bilmem neydi, birkaç üşengeçlik, birkaç sorun, birkaç problem. Ee, onu ben sildim direkt kökten. Ee, evde yalnız inanılmaz derecede itemlar vardı. Yani o kadar çoktu ki yani, e, nasıl desem, şu dağı görüyorsunuz ya, o dağın dağ, C dörtlerle o dağı dikerdim yani, biliyorsunuz yani. Ee, dur, abuk subuk ses çıkmaya başladı. Ee, bir diğer şey, ee, server'a wipe geldi. Wipe gelmesi güzel oldu. Işığı söndüreyim, kimse görmesin. Çabuk, kimse gelmeden. Ee, oh yeah, evde birisi var. Ee, ne diyecektim lan? Ha, wipe geldi falan filan, unutuyorum ha ben dediklerimi. Wipe geldi falan filan. İşte bu serverda da bir e, oylama sonucu e, bir hafta raid engellendi. Çünkü millet ilk C dördü bulan direkt evleri falan patlatıyordu. Server'ın ömrü bir hafta oluyordu. Ama şimdi bir hafta raid gelmeyince, ay raid koruması gelince server komple herkes kral oldu denilecek duruma geldi sanırım. Ee, server'ın I P'si neydi? Server'ın I P'si bir soralım, unutuyorum ben. Server I P'si neydi arkadaşlar? Bunlar da bizim loot evlerimiz. Ee, yer. Bir sabah olana kadar az bekleyelim. Bir tekli çekelim şuradan. Vurmam ya diyor. Kimse duymadı mı la, dur. Neyse arkadaşlar, sabah olunca ben size ayarlarım. Ee, diyeceğim şey şu. Verdiğim I P'ye Rust oynayan arkadaşlar gelsin. Hem Türk serverına destek olsun. Ee, hadi ben diye diyorum deyin mesela. Deyin dersiniz. Ben zaten Türk serverında oynuyorum ay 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 falan diyebilirsiniz. Benim diyeceğim tek şey şu. Fuck off, come, gelin, ölümüne gelin, fuck you falan diye laflar söylemeyeceğim. Ee, gelin arkadaşlar, güzel olur çünkü e, server'ın adminine e, özel bir sempati duyuyorum. Çünkü adam gerçekten ilgileniyor, adam işinleri. İnan Rust oynarken bu kadar ilgilenmiyordu şahsen. Neyse, bir sabah olsun. Bir etrafta e, banditlik yapalım. Evet, döndük arkadaşlar. E, bazıları da soruyor. E, dur şunu oyundan sesini kısalım da. Zaten kısıkmış lan. E, bazıları da soruyor. Aa bak bak oradan meşaleleri gözüküyor bak. Bazen öyle bak oluyor, böyle meşalelerini görebilirsiniz. Aa adam bak şuraya gitti. E, server'ın I P'sine, oynadığın server'ın I P'sine. Server'ın I P'si bu arkadaşlar. net nokta connect e, boşluk s v bir nokta rus sunucu nokta com iki nokta üstte yirmi sekiz dört yüz on beş telefon numarası gibi girebilirsiniz, takılabilirsiniz ki takılın. Yarın akşam raid koruması açılacak. Ee, büyük ihtimal bir videoyu raid koruması <laughs> açıldığı zaman koyarım. Ee, ya da bir gün önce koyarım ya da o bir gün öncenin akşam koyarım. Ee, server'a gelin. Serverda küfür falan filan yasak. O yüzden rahat oynayabilirsiniz. Ateş sesi duyduk, bir çıkalım bakalım. F P S bende şu anda gerçekten düşük. Ee, normalde yüz F P S'de oynarken, yüz on F P S'de oynarken F P S kırklarda, ellilerde, altmışlarda takılıyor. İnşallah lag olmaz. Ben de adam var orada. Ben de e, rahat rahat video çekerim. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Biraz proluğumu görürsünüz. La vuramadık, vallahi vuramadık. Şimdi o taşlara falan bakacak. Medkit de yok, bırak medkit olaydı. İtem kaybedersek falan üzülmeyin. Nasıl olsa loot evim. Ee, bir şey olmaz inşallah. Deyip adam soldan sağdan değil, şu evin sahibi tayfa klanı. Tayfa klanı. Bir eğile eğile gidelim. İnşallah adam öldürürüz de medkit buluruz ya. Vallahi medkit olmadan savaşa girilmiyor ya. Ya adam bak orada bak. Radyasyon pantolonunu. Bir tane de fakir orada lootlanıyor. Silah var la galiba. Geber. Lag oldu halde adam vuruyor o derece. Lag olmadığı zaman akıyorum zaten de. Bir de şunu anlamıyorum. Abi adam vuruyorum tamam, iyi güzel güzel hoş. Ama neden adamın eğimine inkar edersin onu ben çözemiyorum. Vallahi çözemiyorum. Bak botla sıkıyor. Aa ismi de tayfalar orada. Duvar arkasından isim görünüyor bu arada. Haberiniz olsun. Kim diye bakarsanız duvara şöyle falan bakın, illa bir köşeden ismini görüyor biliyorsunuz. İki kişi olduğunu öğrendik biz de. Dur la. Heh, dudağım kaşındı ha.
Biri botla sıkıyor galiba, biri de şimdi kapıyı açacak. Adamın loot'unu hiç almayacağım, zaten bir şey yoktu. Boş boşuna tepeden botla sıkıyorlar zaten. Ee, boş boşuna şey olmayalım. Mikrofonu az yaklaştırayım da. Ama oradan da botla sıkan var. Evin iç-, evin içinden büyük ihtimal tahmin ediyorum. Bak doğru bildim. Evden eve bot kapışıyorlar, güzel. Az hangarın oralara gidelim. La action olsun. Videoyu zaten gidip de yarım saat bir saat çekmeyeceğim çünkü ee, e, raid kapalı. Raid kapalı olunca da ben biliyorsunuz zaten e, bazı action yerlerini koyan bir adamım. Gidip de loot yaparken falan filan videoyu koymuyorum. Neden? Sizin canınız sıkılıyor. Ben zaten loot yapan birisi değilim. Sevmem. Loot yaparım, ara sıra yaparım. Onu da zar zor yaparım. Ev yapmam lazım. Daha adam akıllı ev yapmadım. Ev yaparsam da hangarın oralara dikerim büyük bir tane. Yapmazsam da şurada zaten evlerim var biliyorsunuz, yerine gelin patlatın. Bir duvar koyarım, tekrar yaşamaya devam ederim. Ee, bak buralar takılmaya başladı. Neden? Çünkü evler falan yükleniyor. Oyunda beta'da, ne betası la? Alfa'da. Alfa'dan beta'ya falan geçecek. bir iki ay kaldı. Geçtiği zaman bu sorunlar umarım gidecek ki zaten gidecek. Kasmalar azalacak falan filan. Ee, daha güzel videolar ortaya koyacağız inşallah deyip bir hangara bakalım aga. Bu arada YouTube kapandı. YouTube kapanma D N S'leri falan vermeyeceğim çünkü çok veren oldu. İlk veren olmak isterdim biliyorsunuz. Ee, YouTube açılsın, tam gaz devam edeceğiz. İşte YouTube kapalı ya. YouTube kapalı. YouTube kapalı olunca da pek izleyen olmuyor. Ben izleyene bakmayan birisiyim. Ee, koymaya çalışıyorum ama YouTube kapandı diye sinir oldum. Vallahi sinir oldum. Neden kapandı ki? Neyse. O konuları fazla eşelemeyeceğim. Şuralarda falan böyle millet lootlanıyor biliyorsunuz değil mi? Lootlanıyor, ense kökünden sıkalım di-, diye buraya geldim ama kimse yok gibi gözüküyor. Şurada bir tane ev var hangarın orada. Oradan çok sıkan var. Boltla falan bebe gibi kill alıyorlar. Sonra aa ben proyum, iki yüz killim olmuş falan filan diyorlar. Onlara diyeceğim tek laf fuck you. Ha, bu arada birkaç maceramı anlatayım bu S V'de. Bu S V'de bir klan var, I M diye mi ne? Ben de biliyorsunuz bak bu klanı iyi tanıyın, K K. Bak virgül yazdım aşağıdan, K K Ahmet. Ben bu nick'i kolay kolay değiştirmem. Bak bu nick'le gördüğünüz herkesten korkun aga. K K tagı gören herkesten korkun ama T K K tagı olarak kimseyi klana almıyorum.
Ee, klanda sadece <laughs> ben varım. Kendimin, kendimin klanıyım açıkçası. Haberiniz olsun. Başka K K görürseniz. Ee, bol sesini duydunuz mu? Adam var orada. Evden sıkıyor büyük ihtimal. Anında evden sıkıyormuş. Dur. Evden indirmeye çalışacağım onu. Buradaki hemen ağladı. Hemen ağla zaten bebe. B B B B B B. Ben öldürmek istiyorum. Sadece öldürmek istiyorum. Evde ölsün yeter. Lan mo şeye takıldı ya. Geber. Aa, kimi öldü? Ha, kanamadan öldürmüşüm la. La vuramıyorum, vallahi vuramıyorum. Ters oturdum çünkü şu anda harbi tersim. Arkadaşı çıktı şimdi de. Lan ter çok pis ters oturdum. Dur dur dur. Ters oturdum, mouse şeye çarpıyor he, tamam. Ebesinin ama. Ben neden pistolle bolt kavgaya giriyorsam şimdi ölürsem harbi sövülücü sövülürüm ha. Allah. Sen ne yapıyorsun abi? Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Peşimden koşuyor. Maksatı ne biliyorsunuz mu? Maksatı beni öldürüp taşla. Aha, pistol adamı öldürdüm taşla. Onu ancak ben yapabilirim. Tamam, anla-, anlatabiliyor muyum? Tekrar Small'a geri dönelim. O buradan hayatta vuramaz. O buradan beni vursun, ben oyunu bırakırım zaten. Çapa var, neyse mermi az ama çapamız var. Ben de çapaya güvenip gidiyorum açıkçası. Didin din didin. Dı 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 dı. Bak, F, bak F P S düşük olduğu halde bile adam vurabiliyorum. Bazıları şey diyor. Abi hilesin abi, aim hack var abi. Abi aim hack var, bana da öğret onu, bana da ver falan diyorlar. Onlara diyeceğim tek şey şu. Adamlık maskesi takıp adam olduğunu zannetmesinler. Bir günlük loot'uma bakar her şeyi oyunu bıraktırmak. Yani bu olay bundan ibaret. Çünkü onlar loot bebesi. Ya, itemlere gidince ağlıyorlar falan filan. Ben itemim olmasa bana çapa yeter. Çok şükür çapam var. Ama bir loot'uma bakar onları bıraktırmak oyundan. Böyle biraz kafiyeli konuşalım değil mi? Şimdi onları o üçlü chest.
Üçlü chest. Ben ne diyordum? Ha, troll videolara gelecek. Hep videolara gelecek. Çok gelecek. Abi biz seni seviyoruz, izliyor. Biz seni çok seviyoruz. Dur bak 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 şu sesi duyunca yatak kırarken falan şu ses çıkıyor ya. Herkesin aklına şu düşünce kalmıştır. Kalmayan ip nedir? Böyle kırınca acaba bu, bu kaya da kırılıyor mu diye deneyen oldu mu? Onu merak ediyorum. Yorum altından yazın, vallahi yazın. Bak şu anda şu anda aklıma geldi ve şu andan itibaren yazmayan ağır ılıktır. Kızlar, izleyen kız izleyicilerimiz varsa onların yazmasına gerek yok. Onlar illaki denemiştir. İzlemeyen erkekler ağ-, ağır ılıktır. Bakayım ışık yanmıyormuş, ışık yanıyor diye hayal etmiştim de buradan düşersek bacak gider aga. Zaten medkitimiz yok, fakirlikten ölü yok. Gidiyoruz botlularla versus atıyor. Şu eve bakacağım bakalım medkit var mı? Şu an buraya gelince lag oluyor çünkü bu süre şurada olduğu için hepsi böyle tek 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 yükleniyor. Her adım atışında bir tanesi yükleniyor. Çünkü arda arda bir sürü ev var. Çoğu patlak, çoğu terk edilmiş, çoğu bırakılıp gidilmiş, çoğu tecavüz edilmiş falan filan. Bir şey var mı? Dur. Mikrofonu düzelteyim lan. Bir şey var mı? Var mı? Var mı? Bunlar eskiden doluydu, doluydu. Dur. Yok. Yok. Neden olmaz ki ya? Neden olmaz? Var mı? Var mı? Var mı? Yok. Ne güzel. Dur. Aa şey yazmıştı la. Almışlar mı onu? Lan almışlar ya. Buraya baş yazmıştı ya. Taşlardan baş yazmıştı. Arkadaşlar şöyle bir şeyim de olabilir. Ee, troll videosunda. Troll gibi bir şey. Deney gibi. Ee, işsizlik gibi daha doğrusu. Campfire'larla üç harfli bir şey yazdırın bana. üç harfli. Baş olur, A M K olur, A M K gazetesi bak küfür değil. Küfüre ben karşıyım. A M K gazetesi olabilir. Ama reklam yaparsak şimdi diyecekler ki siz bizim reklamımızı yaptınız. Biz size para vermek zorundayız. Sonra siz Allah koru... Ne diyorum lan ben? Sonra zengin olurum falan filan. Neyse. Dur la gözlüğümü düzelttim ha. Fılar atmışlar. İşsizliğin bu kadarı. O değil de bak geçen ben bir fake atmışım. Bak adam uyuyor ya. Ay adam içeride ya. Şuraya bir tane shelter attım. Adam kapıyı açtı. Bir koymuşum. Headshot multi kill dedi. Ben de sonra oha çantalara bak lan. Bu çantalardan zaten oyun çöker anasını satayım. Oha loot var. Adam var lan orada. Çakal.
Çakallara bak sen ya. Ha, aşağı gelecekler şimdi. Bak bak bak. Üstlüğünü kırdım onun, üstlüğünü. Anında geber. Bak böyle vururlar. Lak oldu halde bu kadar vuruyorsam ben. Neden vurduğumu da açık açık söyleyeyim bak. Ben eski C S'cilerdenim ha, bak bunu unutmayın. Sonra bana eğim meyim demeyin. Vallahi çapayı götünüze sokarım ha. Dur şimdi. Loot'u toplayalım, o, o gö-, biraz göt korkusu olmuştur onda. Açmaz kolay kolay kapıyı. Açarsın bak orada bekliyor. Bol var, beni vuramıyor. İnan tek kurşunda almazsam en ağır ılık olayım. Ya ben bunu öldürmekten sıkıldım, kaybol ya. Sen kimin davasındasın ya? Şimdi o dört dakika orada doğamayacak. Ahmet S G birader diyor. Eyvallah eyvallah, her türlü. S G dediği de şey diyor. Sağ ol dedi. Sağ ol. Görüşürüz dedi. Neden sağ ol görüşürüz der ki bir insan durduk yere. Aç kapıyı da sıkayım anlı kabağına. Dur.
Bekir. Ses ver. Öbür T S'nin I P'si ne?
İçeride konuşuyorlar.
T S'nin, T S'nin.
T S'nin şifresini ver dostum.
Hayır.
Dur ben de öğreneyim ya. Belki bulurum.
Ya bir şeyler oldu ya. Dur açayım.
Bu kadar lag oluyor. Aynısı.
Donlara bak be, hepsi rengarenk.
Adamlara bak be, hepsi rengarenk lan. Kendinde itemlerine bak. Çıkla, çıkla dışarı. Biz fakirlikten bolt kullanamıyoruz. Sen gelmişsin boltla bize ateş ediyorsun. Ama içeride loot'u kalıyor, dua et. Aa bak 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 bak, çakal çakal çakal. Çakal çıkar kafanı oradan. Tek atayım sana. İsmi gözüküyor bak ha, ismi gözüküyor bak şurada. Ha bak şimdi gitti. Gel, ismin isim gelsin lan. Ha isim orada. Aa şimdi alttan açık, alttan açık. Alttan hemen oyun zekam ile.
I P'si bir bak.
K K klan tek kişilik ama sizin bildiğiniz on kişiliklere on basıyor, on basıyor. Bunu unutmayın. K K klanın anlamı da kan kardeşler demek. Klanda Klanda şu anda tam olarak iki kişi var. Biri benim. Biri de e, Amiral diye bir dostum, kan kardeşim. Dur şimdi.
Dur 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 dur. Aç kapıyı, aç kapıyı. Kan kardeşlerin gücü adına aç kapıyı. Muhtar geldi ula, aç kapıyı. Muhtar geldi ula. Ben bu, ben bu kapılarını kapatmaz mıyım? Dur. Az odun lazım. Odun nerede bulabilirim? Evde odun vardı. Burada cam yok deme, iyi. Şimdi ben bunların kapısını kapı spike wall çekmez miyim? Ya spike wall bunlara hediye olur la. Spike az ya da spike wall iyi la. Spike wall yapayım. Az troll olur. Troll, savaş, eğlence, headshot. Bunların dördü olacak. Neydi lan? Troll, savaş. Neyse ben önce konuşmaya bakıp videonun ismine koyarım. Videonun ismi olacak. La dur dur dur. Odun odun. Ee, Spike wall, Spike wall. Bunu koy, bunu koyma, bunu koy, bunu koy, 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 bunu da koy. Orada da meşale yazıyor. Ona gitmek istiyorum ama üşeniyorum. Ama gittiğim yerin yanında la, dur. Bazen de öyle lag oluyor. Havada ateş falan kalıyor böyle. Sonra şey oluyor. Dur dur dur, orada ben bir adam gördüm gibime geldi aga. Ama ayak sesini duyardım ben. Tam bir şey görmüşüm. Şu siyah şeyimine görmüşüm. Tamam, lag yok. Aha. Geber. Aa, iki mermim kalmış. Vallahi iki mermim kalmış. Oha. Abi. Adam benim için lootlamış, mermi getirmiş ya. Bu kadar ballı bir olamam. Abi. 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 Ahmet beni belli etme bari diyor. Bak bana hack diyorlar ha. Bak bunları, bu videoyu izleteceğim bunlara ben. Vallahi izleteceğim diyeceğim. Alın izleyin arkadaş. Ee, hack miyim, hack değil miyim? Görün diyeceğim. İnanın sırf da bunun için çekmek istiyorum da. Ya şimdi ben bunları böyle kanıtlamak istesem onların seviyesine düşerim açıkçası. Onun için Ee, pek çekmek istemiyorum ya. Onlar, onların seviyesine düşmek istemiyorum. Bir yaklaşık yarım saat olmuştur herhalde arkadaşlar. İnanın YouTube açılacak. Ee, Game Party Ahmet bu işi çözecek. Bunu, bunu unutmayın, buna inanın. Aslında bir adam daha ölümüne gidelim lan. Her şeyimizi bırakıp sadece bir pistol, bir de az mermi. Ölümüne gidelim aga, ne olacak? Sizi, sizin için bir pistol kaybetmişim çok mu? Hepiniz zaten benim için yeri ayrı. Hepiniz zaten çok seviyorum. Hepiniz benim için çok değerlisiniz valla. Aa, birisi geldi. Gelsin gelsin abi, hepsi gelsin. <laughs> Ama bu kadar iyi adam olamaz ya. Troll god. Ama içeri girerken dışarıda ben bunları görseydim, demek ki beni takip etmişler. Ben bunların kafalarını sıkardım. İki kişi bunlar. Bir, iki. Oha, dört kişiler lan, dört kişiler. Ama böyle bir şey olamaz ya. Neyse. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, like ve yorum atmayı unutmayın. YouTube kapandı, like'lar, yorumlar falan filan azaldı. Lütfen paylaşmayı unutmayın, destek olmayı unutmayın. Kanalımız gelişme aşamasında. Gelişmemize yardımcı olursanız falan filan feşfekan, ben size güveniyorum. Zaten eğer size güvenmeseydim ee, sizleri sevmezdim. Sizleri sevmiyorum falan derdim. Sizlere fuck you derdim. Ya fuck you yine diyorum ama saygı çerçevesinde. Ee, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi rasterlar, iyi rastlar, iyi beyziler, artık ne oynuyorsanız iyi tık tık tıklar. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar, ben Uçan Sabri. Wow, motherfucker.